Selamünaleyküm sevgili dostlar. Felaketlerin bir iyi tarafı varsa o da bize gerçek dostlarımızın kimler olduğunu gösterir. Ve hani dost kötü günde belli olur derler ya. Pusuda yatan fırsatçı asalaklar da işte o zaman kendini belli eder. Mesela bir Süfyaniyet hareketi olan FETÖ hareketi bu milletin bağrında yerleşmiş bir ur gibiydi. 15 Temmuz'da bu düşük yaptırılarak erken doğumla bu urdan kurtulundu. Çünkü o bir işgal girişimiydi. Şayet başarılı olsaydı Türkiye işgal edilecekti. Elhamdülillah o zaman Allah'ın muradı Hızır Aleyhisselam'ın yönlendirmesiyle bu engellendi inşallah Rahman. Ama tabii içimizde hala bir sürü it, kopuk, yavşak, sini haktan görünen, efendim işte bir kısmı Cumhur İttifakı'nın içinde, bir kısmı muhalefette gözüken, bir kısmı yandaş medya gibi gözüken ama bir sürü it kopuk yavşak var. Bunlar da kılıçları ne zaman çekecekler? Allahu alem. Bu Türk-Yunan Savaşı'na doğru sürüklendiğimizi şu anda adım adım görüyoruz. Efendim Suriye biraz daha şenlenecek. İşte o zaman da bunlar kendi tarafkarlıklarını daha net ortaya çıkartacaklar. İşte o zaman gerçek dost, gerçek düşman kim belli olunacak ve onlar da o zaman ayıklanacak inşallah Rahman. Onun için mutlaka hani hayalde gör, düşte gör, iyi kimmiş, kötü kimmiş, hele bir sen düşte gör. O zaman devletin zor anında bu hani ağaca dadanan baltanın sapları, biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de münafıklar cehennemin en alt tabakasındadırlar. Kimdir münafık? Mescidine gelmiş, sohbetine gelmiş, cumana gelmiş, bayramına gelmiş ama karşı cepheye haber taşıyan müzebzebin sınıfı. İşte onlar da ayıklanacak. Ondan sonra tekrardan ikinci asr-ı saadet inşallah Rahman inşa edilecek. Peygamberimiz döneminde Kur'an uygulandı, yaşandı, velayet sistemi yaşandı. Kerbela ile beraber tekrardan zulüm sistemi başladı. Ümeyyeoğullarının şeytanla yaptığı işbirliği neticesinde bu başladı. Onun için Kur'an-ı Kerim'de benim ümmetim bu Kur'an'ı terk edilmiş bıraktı diyor. Onlar diyor dinlerini parça parça edindiler. Her biri elindekiyle övündüler. Evet. Şimdi Alevi var, Sünni var, Vahhabi var. Kendi içinde mezhepler olarak ameli mezheplerde işte Şafii var, Maliki var, Hanefi var, Hanbeli var. Hepsi de kendine ne yapıyor? Fırkayı naciye zannediyor. Bunun ötesinde tarikatlar var. Oysa Cenab-ı Allah bize mümin ve Müslüman ismini vermişti. Hatta Araplardan ne diyorlardı? Biz Müslüman olduk diyorlar. Hayır diyor, sizler diyor Müslüman olmadınız, esleme oldunuz. İman kalbinize girip yerleşmedi. Yani Nizamiye'den giren herkes askerdir. Genelkurmay Başkanı da askerdir. Kuvvet komutanları da askerdir. Acemi palaskasını takan kişi de askerdir. Ama iman kalbinize girip yerleşmedi ne demek? Henüz daha askerlik nedir? Nasıl silah tutulur? Nasıl pusuya atılır? Efendim nasıl selam verilir? Nasıl sızma yapılır? Yani askerlikle ilgili bir takım bilgileri henüz bilmiyoruz. Aynı onun gibi mümin, iman eden kişi başkalarının da huzuru, mutluluğu, refahı için malını, canını, mesaisini feda edebilme erdemliğini gösteren kişidir. Bakara suresinden devam edelim. 151. ayeti celile kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Öyle ki size kendinizden, içinizden, kendinizden size ayetlerimizi okuyacak ayet, Kur'an'daki ayetler, ayet, enfustaki ve afaktaki, kendi nefislerinizdeki, vücudunuzdaki efendim olan olaylar da birer ayettir. İşte yemek yedik, efendim karpuzun vitamini nereye gidecek, muzun vitamini nereye gidecek, protein nereye gidecek, bulgur nereye gidecek, magnezyum nereye gidecek, demir nereye gidecek? Bunları ayıran bir şey var değil mi? Vücudumuzda bunu çok yapan sistem var. Size ayetlerimizi okuyacak. Yani hem Kur'an'daki o mucizeleri, kendi vücudumuzdaki, evrendeki mucizeleri, efendim karpuz çekirdeğini toprağa atıyorsunuz. Ne oluyor?
Oradan çimleniyor. Bir gün bakıyorsunuz ki koskoca tatlı, sulu, yiyenlere ferahlık veren bir meyve olmuş. Aynı toprağa atıyorsun. Oradan kayısı çıkmış, oradan biber çıkmış, oradan başka başka Cenab-ı Allah'ın nimetleri çıkmış. Size ayetlerimizi okuyacak ya da Kur'an'daki ayetler ne diyor? Ey iman edenler, bir fasık size bir haber getirdiği zaman onu araştırmadan onunla amel etmeyin, yoksa bir insanlara zulmetmiş olursunuz. İsra suresinde de ne diyor? Bilmediğin bir şeyin peşine düşme. Göz, gönül, muhakeme, bunların hepsi ondan mesuldür. Dolayısıyla elçi ne yapacakmış? Bu ahir zamanda inşallah Hazreti Mehdi'ye bakan bir ayeti celle. Öyle ki, kovmuş şeytan Allah sana öyle ki size kendinizden size ayetlerimizi okuyacak, sizi arındıracak. Demek ki siz kirlenmişsiniz. Hak ve batıl birbirine girmiş. Doğru nedir? Yanlış nedir? Güzel nedir? Çirkin nedir? Faydalı nedir? Zararlı nedir? Adalet nedir? Zulüm nedir? Ne olmuş? Birbirine karışmış. Dolayısıyla sizi temizleyecek, sizi arındıracak. Size kitap ve hikmeti öğretecek. Kitabı öğretecek. Kitap. Kitap yazılmış. Ketebe fiilinden geliyor. Kitap nedir? Cenab-ı Allah her şeyi bir program dahilinde ortaya koymuş. Her şeyin bir yazılımı var değil mi? Mesela bizim genetik şifremiz o bir yazılım değil mi? Yani katranı kaynattım olmadı şeker, cinsine tükürdüğüm cinsine şeker diyorsun değil mi? O da bir yazılım. O yazılım neyse oraya geliyor. Size kitap ve hikmeti öğretecek. Hikmet. Sürekli bahsediyoruz. İlim bizim mutfağımızdır. Hikmet ise bizim aşçılığımızdır. Mutfağın ne kadar zengin olursa olsun, eğer iyi bir aşçı değilsen Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu o kadar nimeti istediğin şekilde soslayıp, kavurup, haşlayıp güzel bir lezzet ortaya koyamadığın gibi onlar ki kitap yüklü eşeklerdir diyor değil mi ayet-i celilede? O zaman Rabbimizden hikmet isteyeceğiz. Allah bize hikmeti versin. İnşallah Rahman hikmeti öğretecek ve bilmediklerinizi bildirecek bir elçi gönderdik. Hazreti Mehdi'nin özelliği. Bilmediklerinizi bildirecek. İlim bazen ilham olunandır kalbe. Hani diyor ki Peygamberimiz, müminin ferasetinden korkun. Zira o baktığı zaman Allah'ın nuruyla bakar diyor değil mi?
Feraset. Mümine feraset verildiği zaman Hızır nedir? Hınzır nedir? Hak nedir? Batıl nedir? Bunların hepsi bilinir hale gelir. İşte o elçi bilmediklerinizi bildirecek bir elçi gönderdik. Elhamdülillah. Allah bunu nimet olarak hatırlatan sana öyleyse beni anın. Bakara suresi 152. 151'den başla 152. Öyleyse beni anın. Ben de sizi anayım. Beni hatırlayın. Benim fıtratıma dönün. Zikir demek, beni zikredin demek. Benim fıtratıma, yani ben güneşe, aya nasıl menziller koyduysam, tabiata nasıl menziller koyduysam, benim koyduğum fıtrat üzere yaşarsanız o zaman kurtulursunuz. İnsanoğlunun kendi eliyle yaptıklarından dolayı karada ve denizde fesat çıktı dedi mi ayette? Tohum değiştirildi, arz kirlendi, ozon delindi vesaire vesaire. Daha sonra diyoruz işte iklimler şaştı, yeryüzünde bereket kalktı. Evet, öyleyse beni anın, ben de sizi anayım. Ben de sizi zikredeyim. Yani ben de o zaman size, siz beni hatırlayın, ben de size orijinal program neyse onu uygulayayım. Yani o zaman mevsimler normale girsin. O zaman herkes sabırlı olsun. O zaman herkes şükretsin. Herkesin kalbine imanı ve İslam'ı vereyim. Ben de sizi anayım. Rabbim bizi hatırladı. Bizim ne Rabbim? Cenab-ı Allah bize gönlümüze sevgi verir, vücudumuza sağlık verir, afiyet verir, dilimize güzel kelam verir. Baktığımızdan, tattığımızdan, gördüğümüzden, dinlediğimizden haz ve lezzet alır hale geliriz. Ben de sizi anayım, <clears throat> bana şükredin ve nankörlük etmeyin. Elhamdülillah. Cenab-ı Allah insanoğlunun hem dünyada hem de ahirette mutluluğunun reçetesini Bakara 152'de vermiş. Elçi gönderdim diyor. Elçinin neler yapacağını anlatıyor. Ve diyor ki benim fıtratıma dönün. Ben de o zaman orijinal yazılıma dönerim. Size bolluk, bereket, huzur, kalp huzuru, sevgi veririm diyor. Gönlünüze iman neşesi veririm diyor. Ve devam ediyor. Ey iman edenler! Ey müminler! Bak Müslümler burada kitap kime? Müminlere, iman edenlere sabırla, namazla yardım dileyin. Tabi burada namaz kelimesi derken ille ikame edilen de salat kelimesi geçiyor. Salat duadır. Yani mesela eğer Kur'an-ı Kerim'de ekîmi, ikame edilen bir şey varsa o bizim bildiğimiz namazdır. Yani secdeli, rükûlu, kıyamlı olan. Ama sadece burada salat kelimesi geçiyor. Tabi bunu tefsirler, şeyler hep namaz diye geçiyor ama ey iman edenler sabırla ve salatla dileyin. Salat, dua demek, istemek demek.
Yardım dileyin. Gerçekten Allah sabredenlerle beraberdir. Demek ki müminler namazlarına devam edecekler. Dualarına devam edecekler. Allah'la irtibatlarına devam edecekler. Ve Allah sabredene. Demek ki bazen nimetin insanlara ulaşması gecikebiliyor, uzayabiliyor. Yani çünkü bu dünyada sadece müminler yaşamıyor ki. Münafıklar var, kafirler var. Müminler imanı zayıf olanlara, yani Allah'ın dinine bir ucuna hizmet edenlere de sirayet etmeye çalışıyorlar. Çünkü müminlerin bir kısmı lokomotif gibidir. Bir kısmı da vagon gibidir. Yani tamam kabul eder ama çabası sınırlıdır. Onun için ey iman edenler sabredin diyor buraya. Sabırla Allah'tan yardım dileyin. Allah sabredenlerle beraber. Allah'ın me'as sabirin. Ha. Ve diyor ki kovulmuş Allah'a sığınırım. Sakın Allah yolunda ölülere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler fakat siz bunun şuurunda değilsiniz. Allah yolunda ölenler, başka ayette ne diyor? Allah yolunda ölenler ölüler demeyiniz. Onlar diridirler. Rableri katından rızıklandırılırlar ve arkalarından gelenleri gözlerler, beklerler diyor, değil mi? Yani öldük, yani ölmemişler. Demek ki başka bir boyut alınmış. Şehadet makamına, dördüncü hayat tabakasına alınmış Allahu alem. Ve orada bir zaman burulmasından dolayı diyor ki ya işte keşke babam da gelse, kardeşim de gelse, emmioğlu da gelse. Ya burası çok güzel, çok hoş bir ortam. Güzel rızıkları ve arkalarından geleni, onlar da buraya gelseler diye bir hayret içindeler. Ama biz ne diyoruz? Vay diyoruz işte ocağımıza ateş düştü. Yüreğimiz yandı. Ya biz bu dünyaya ölmek için gelmedik. Ölmek için geldik. Şehit ne demek? Dünya hayatını en üst düzeyde bitirenlerden, en üst düzeyde bitirerek Allah'ın rızasını ve cennetini, cemalini kazanan insan demek. Biz buna böyle inanıyoruz. Müminiz, iman ediyoruz. Allah yolunda ölüler demeyin diyor Allah ayet-i cellede. Biz şimdi diyelim ki şu kıytırık 3 günlük dünyada, işte bugün üniversite sınavı yakında işte neticeler açıklanır. İşte yine bir kısım evlatlarımız işte öğretmenlik kazanacak, mimarlık kazanacak, mühendislik kazanacak, tıp kazanacak, doktorluk kazanacak, veterinerlik kazanacak. Biz ne diyeceğiz duyduğumuz zaman eşimizden, dostumuzdan? İşte Mehmet Bey, işte Alime Hanım, Emine Hanım, Yusuf Bey, tebrik ediyoruz. Koç yiğidimiz, hanım kızımız işte mimarlık kazanmış, doktorluk kazanmış vesaire vesaire. Yani o zaman bizim, eğer biz şehadete inanıyorsak, eğer Kur'an'a inanıyorsak ve eğer her Kur'an ayetini okuduğumuzda sadakallahül azim, azim olan Allah doğru söyledi, onun doğru söylediğini iman ediyorsak niye yüreğimize ateş düşsün ki? Var bizim tebrik etmemiz lazım. Yani Baba, koç yiğidi cennete göndermişsin, şehadet makamına ulaşmış. Tebrik ediyoruz, şehit babası oldun, şehit annesi oldun, şehit kardeşi oldun, şehit ablası oldun diye tebrik etmemiz lazım. Ama demek ki bizim sosyal medyamızda, haber kanalları da yüreğimize ateş düştü. İnşallah öyle günler de gelecektir. Allah nasip eder inşallah Rahman. Biz de müşahede ederiz. Böyle bir babaya evladın şehit oldu dediğinde çağırın davulcuyu. Bugün düğünümüz var. Koç yiğidimi cennete gönderdim deyip şöyle bir şey edip ondan sonra da eğer ekonomik durum değilse bugün ikram edeceğim, düğünümüz var. Kesilsin tosunlar, efendim koçlar. Hadi bir de yemek yiyelim üzerine. Ekonomi tabii sağlam olacak. Öyle bir baba da inşallah Allah bize müşahede ettirir. Bize diyecek oh elhamdülillah. Öyle ağlamak, gözyaşı dökmek olmaz. Evet, sakın Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Hayır, onlar diridirler. Rableri katından rızıklandırılırlar. Fakat siz bunun şuurunda değilsiniz diyor. Ve benim en çok karşılaştığım Bakara suresi 155. Şimdi ötede bir de eşle dostla karşılaşıyoruz. İşte diyor ki Allah kimseyi evlat acısıyla sınamasın. Allah kimseyi iftirayla sınamasın. Allah kimseyi işte sağlıkla sınamasın. Allah kimseyi fakirlikle, yoksullukla sınamasın. Çaresizlikle sınamasın vesaire gibi böyle şeyler geliyor. Oysa burada ayet diyor ki kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. 155. ayet Bakara suresi. Andolsun Allah yemin ediyor. Biz sizi biraz korku, biraz açlık, bir parça mallardan, canlardan, semerattan, ürünlerden eksiltme ile imtihan edeceğiz. Sabır gösterenleri müjdele. Ya hani Anadolu'da bir söz vardır. Derler ki iyi evladım var diye güvenme. İşte koynuna el kızı el oğlu girmeden, iyi mahsulüm var diye güvenme, ambarına koymadan, işte iyi hanımım var diye güvenme, darlık yüzü, yokluk yüzü görmeden, iyi dostum var diye şey etme, işte dar zamanı başına bela musibet gelmeden diye. Cenab-ı Allah da bizim yiğitliğimizi, bizim mertliğimizi, bizim efendim duruşumuzu bozmayacağımızı, bizim şimdi mesela diyelim ki biz sizi biraz korkuyla yani dedik ki onlardan korkmayın, benden korkun diyor değil mi Allah? Demek ki biz şimdi korkup korkmuyorsanız oradan gidiyoruz. Öyle bir animasyon olacak. Malımız gidiyor gibi olacağız. Hapsediliyor gibi olacağız. Efendim işte ameliyat masasından kalkamayacak gibi olacağız. Efendim vatan elden gidiyor gibi olacak. Ama sen diyeceksin ki Allah var, gam yok. Hakikaten korkuyorum. Bir parça açlık. Cuy diye geçiyor kelime.
Mallardan, canlardan, ürünlerden eksiltmeyle imtihan edeceğiz. Karunlaşıp karunlaşmayacağımızı, belamlaşıp belamlaşmayacağımızın ortaya konulabilmesi için bu dünyada bunların başımızdan geçmesi lazım. Biz o zaman yani haşa ya Rabbi, yani benim malıma dokunma, benim canıma dokunma, benim itibarıma dokunma, efendim beni hapse gönderme. Ama ben cennette peygamberin Havz-ı Kevser'inde onun yanında olmak istiyorum. Efendim senin rızanın en çoğunu istiyorum. Böyle bir bakış açısı olmaz sevgili dostlar. Eğer biz Rabbimizi bizi nasıl imtihan edeceğini ona dikte ettiremeyiz ki. Çünkü zaten Allah beyan etmiş, diyor ki La yükellifullahu nefsen illa vüsaha. Allah hiç kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yükletmemiştir. Yani o zaman başımıza her ne bela, musibet, sıkıntı gelirse gelsin, bizim bunu iman ile biz bunları aşabiliriz. Çünkü Cenab-ı Allah bizi hiçbir zaman çaresiz koymayacağını, yani zaten eğer rızkımız biterse ömrümüz de bitmiştir, ecel gelmiştir. Zaten eceller de tespit edilmiştir. Ne bir saat ileri ne bir saat geri. Dolayısıyla bizim durup dururken yersiz bir şekilde telaş etmemize bir manası yok. Evet, Allah var. Allah varsa gam, kasavet yok. Onu bu şekilde düşüneceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Yani ben o zaman ben utanıyorum yani Rabbim yani benim malıma dokunma, efendim benim evladıma dokunma. Mesela bazen oluyor, diyelim ki işte bir tane çocuğu var, işte ne bileyim okulda onun çocuğun başına bir kaza geliyor, bir bela geliyor. Hemen ağzını açıyor, işte el alemin 5 tane 7 tane çocuğu var, benim bir tane çocuğum var. İşte Cenab-ı Allah ona mı gözünü dikti? Ya sen kimsin? Hani yerlerde ve göklerde olan hepsi O'nundu. Biz ne dedik cenazelerin peşinden ki o onların başına bir bela, bir musibet geldiği zaman der ayetin orijinalinde. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hepimiz Allah'tanız, ona dönücüleriz. Biz dahi bize ait değiliz. Göz bize emanet, beden bize emanet, kelam bize emanet. Dolayısıyla bizim yani haşa Allah'a bizim malımıza dokunma, canımıza dokunma demek gibi bir lütfumuz yok. Hani bir tane klasik bir hikaye vardır. Adamın bir tanesi ben demiş Arslan burcundayım. Gitmiş dövmeciye. Bana demiş sırtıma demiş şöyle demiş bir arslan dövmesi yaptıralım. Nasıl bir şey olsun? Böyle işte yeleli, işte ağzını açmış kükreyen pençesi falan. Tamam, adam uzanmış. Tabii dövme yaptırırken iğne batıracaksın. Oraya bir takım boya zerk edeceksin. Adam bir of demiş, anam ne oldu? Ya çok canım gitti, aklım çıka yazdı falan. Demiş yani, aslan yapacağız. Sen neresini yapıyorsun aslanın? Demiş ya kuyruğunu yapıyordum. Ya de, tamam demiş yani benim aslanın kuyruğu olmayı versin, aklım çıktı falan. Adam başka bir yerine geçmiş. Yine ilk darbeyi vurur vurmaz. Adam yine hoplamış zıplamış. Demiş ya canım çıktı, ne oldu? Sen neresini yapıyorsun aslanın? Ya işte yelesini yapıyorum.
Demiş ya benim arslanın yelesi olmasın, ne olmasın. Ne demiş yani adam en sonunda atmış yere demiş yani sen hem yani kükreyen bir arslan istiyorsun hem de hiçbir tarafın ağrımasın, acımasın yani öyle şey mi? Dolayısıyla müminler Allah'ın çilesini severek, isteyerek kabul edecekler. Çünkü her şey bize emanet. Mal da bize, sağlık da bize emanet, çoluğumuz çocuğumuz da bize emanet. Hiçbir şeyin sahibi biz değiliz. Ama böyleyken Cenab-ı Allah bize bununla sevindiriyor, sürurlandırıyor. Dolayısıyla ne yapacağız? Cenab-ı Allah'ın komşudan Allah'a sığınırım. Andolsun biz sizi biraz korku, biraz açlık, bir parça mallardan, canlardan, ürünlerden eksiltmeyle imtihan edip sabır gösterenlere müjdele diyor. Allah bizi sabredenlerden, şükredenlerden eylesin. Duruşunu hiç bozmasın ve 156. ayet az önce bahsettiğimiz ayet. Komşudan Allah'a sığınırım. Onlara bir musibet isabet ettiğinde derler ki biz Allah'a dönücüleriz ve Allah'a aitiz. Şüphesiz Allah'a aitiz ve O'na dönücüleriz. Ve Rablerinden bağışlanma ve rahmet bunların üzerinedir. Hidayete erenler de bunlardır. Mehdi'ye uyanlar da, Hz. Mehdi'ye talep olanlar da bunlardır. Dolayısıyla Allah bize böyle bir iman şuuru versin. Evet, malda, canda, makamda, mevkide bunların hepsi bize emanettir. Ve biz bunları yerli yerinde kullanmayı Cenab-ı Allah bize nasip etsin. Yani malı Allah yolunda, canı Allah yolunda, makamı, mevkiyi, nefesleri Allah yolunda sarf etmeyi, severek sarf etmeyi bize nasip etsin. Önümüzde Allah-u Alem belalı, musibetli günler var. Ama hani diyor ya, ey düşmanım sen benim ifadem ve hızımsın. Gündüz geceye muhtaç, bana da sen lazımsın. Dolayısıyla evet bu günler sıkıntılı günlerdir. Ama hayrın, bereketin kazanan için en mutlu günleri bu günlerdir. Yani ahirette hepimiz cennete gitsek, cennette fedakarlık yapabilir misin arkadaşım? Orada fedakarlık. Yani bir fakiri doyurabilir misin? Bir düşkünü kaldırabilir misin? Bir hastaya yardımcı olabilir misin? Efendim bir mazluma kol kanat gerebilir misin? Bir haksızlığı engelleyebilir misin? Kime cömertlik yapacaksın? Ama bu dünyada ne yapılacaksak bu dünyada. Bu dünya ahiretin tarlası. Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlerin tümünü Allah yolunda seferber etmeyi bize nasip etsin. Allah bize ilim versin, hikmet versin, özü kapsayıcı bilgi versin, sağlık versin, gençlik versin, dinçlik versin, özü kapsayıcı bilgi versin. Verdiği tüm nimetleri de kendi rızasının en çoğunu celbedecek tarzda kullanmayı nasip etsin. Allah settar, Allah kadir, Allah bir, gönlümüz sizinledir. Esselamu Aleyküm. Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim.